Merhaba bu videoyu izleyenler. Bugün OpenAI dünyasında yaşanan şaşırtıcı gelişmeleri konuşacağız. OpenAI'nin kurucusu ve CEO'su Sam Altman'ın neden kovulduğunu anlamaya çalışacağız. Geçtiğimiz 2 hafta önce Cuma günü ABD borsaları kapandıktan sonra teknoloji dünyasında büyük bir sarsıntı yaşandı. ChatGPT ve DALL-E gibi önemli yapay zeka projelerini geliştiren OpenAI'nin CEO'su Sam Altman beklenmedik bir şekilde görevinden alındı. Bu olay Silikon Vadisi'nde ve teknoloji çevrelerinde şok etkisi yarattı. Altman'ın kovulmasının ardından bir saat içinde diğer kurucu Greg Brockman da istifa etti. Bu ani gelişmeler iş dünyasında birçok spekülasyona neden oldu. Yönetim kurulu Altman'ın OpenAI'yi yönetme yeteneğine güvenmediği gerekçesiyle bu kararı aldığını açıkladı. Ancak detaylar hala belirsiz ve olayın arkasındaki nedenlerle ilgili çeşitli spekülasyonlar ortaya atıldı. Altman'ın kovulmasının ardından Twitter, Signal ve Slack gibi platformda hızlı spekülasyonlar başladı. Kimilerine göre Altman'ın yönetimle iletişim sorunları yaşadığı, kimilerine göre ise şirketin stratejik hedeflerinde anlaşmazlıklar olduğu söyleniyor. Altman'ın ve Brockman'in sakin tepkileri kamuoyu açısından şaşırtıcı oldu. Altman, attığı tweette OpenAI'de geçirdiği zamanı keyifli bulduğunu ve gelecekteki adımları paylaşacağını belirtti. Ancak bu tepkilerin ardında gerçekten neler olup bittiği henüz net değil. Birçok kişi Altman'ın kovulmasının ardında yatan sebepleri anlamaya çalışıyor. Öne sürülen teoriler arasında şirketin finansal sorunları, hızlı büyüme stratejilerindeki anlaşmazlıklar ve gelecek projelerle ilgili farklı vizyonlar bulunuyor. Sonuç olarak OpenAI'deki bu değişiklikler yapay zeka dünyasında büyük bir etki yarattı. Microsoft gibi büyük yatırımcılar ve teknoloji liderleri bu gelişmelerden hemen haberdar oldular ve sektördeki dengeleri değiştirebilecek potansiyele sahip. Şu an için net olmayan birçok soru var. Sam Altman'ın kovulmasının sebepleri, gelecekteki projelerin nasıl etkileneceği ve OpenAI'nin yeni liderlik yapısı. Ancak bu olay yapay zeka dünyasında önemli bir dönemeç olabilir. Bu konuda gelişmeleri takip ediyor olacağız. Yeni bilgiler geldikçe sizi haberdar edeceğiz olacağız. Şimdilik OpenAI'daki bu değişikliklerin yapay zeka dünyasına nasıl yansıyacağını görmek için bekleyeceğiz. İyi seyirler.